Merhabalar değerli hocalarım. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. K P S S A G S tarih deneme soru çözümü üçüncü denememiz arkadaşlarım. Mümkün mertebe dört beş günde bir arkadaşlarım bir branş denemesi atmaya çalışıyorum. Tabi bir yandan da vatandaşlık, bir yandan da mevzuat denemelerini sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım arkadaşlarım faydalı oluyordur, istifade ediyorsunuzdur. Bu anlamda sizin de görüşleriniz varsa veya eksik, noksan olduğunuz konular, hocam ben şu konuda çok sıkıntı yaşıyorum dediğiniz bir konu varsa özellikle o konuyla ilgili de e, soru çözümü veya konu kavrama testleri, videoları hazırlayabilirim. Orada arkadaşlarım görüşlerinizi bildirirsiniz. Ben de mümkün mertebe dönüş sağlamaya çalışacağım. Biraz soğuk almışım arkadaşlar. O yüzden biraz duraksa, e, duraksarsam sorularda e, şimdiden kusura bakmayın arkadaşlarım. Şöyle ilk sorumuzla başlayalım. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde töre kurallarının değişmez hükümleri arasında yer alan könilik kavramı aşağıdakilerden hangisini ifade etmektedir? İlk Türk devletlerinde törenin dört değişmez arkadaşlarım kuralı vardı, kaidesi vardı, unsuru vardı. Burada könilik dostlar adalet için kullanılan bir ifadedir könilik. Eşitlik için kullanılan ifade neydi arkadaşlarım? Tüzlüktü. Ee, iyilik, insanlık arkadaşlarım. Ee, bir de neyi unutmayacaksınız? Bu dördünü unutmayacaksınız. Eşitlik, adalet, iyilik, e, insanlık arkadaşlarım. Bağımsızlık e, bunlardan birisi değildir. Ancak bağımsızlık da oksuzluk olarak ifade edilmektedir. Bunu da arkadaşlarım unutmayalım. Bir yıl sınav sorusu olarak soruldu. İlk Türk devletlerinde oksuzluk arkadaşlarım bağımsızlık anlamında kullanılır. Burada köneliğin kavramı, karşılığı arkadaşlar adalettir. Büyük Selçuklu Devleti'nde ordunun lojistik ihtiyaçlarını karşılamak ve toprağın boş kalmasını engellemek amacıyla uygulanan ikta sisteminin mülk arazi yapısından en temel farkı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi mülk arazi arkadaşlar e, kişilere aitti, kişilere aitti, alınabilir, satılabilir, devredilebilirdi. Ancak e, ikta toprağı tamamen devlete ait bir topraktı. Şimdi diyor ki bu iktanın mülkten farkı nedir? Toprağın sadece gayrimüslimlere verilmesi yanlış, Müslümanlara da veriliyor. Vergi gelirlerinin doğrudan hazineye aktarılması değil, memur maaşları ödenir bununla. Toprağın çıplak mülkiyetinin devlete ait olması ve devredilememesi. Evet, mülkten en büyük farkı iktanın budur. Bu toprak devletindir değerli hocalarım.
Türkiye Selçuklu Devleti'nde ticareti canlandırmak amacıyla uygulanan devlet sigortası sistemi zarara uğrayan tüccarların kayıplarını aşağıdaki kaynaklardan hangisiyle karşılamaktaydı? Ee, Selçuklu Devleti, Anadolu Selçuklu Devleti ticarete özendirmek amacıyla böyle bir sisteme gitmiştir. Buradaki e, tüccarların malları e, bir zarara uğrarsa devlet hazinesinden, yani Beytülmal'dan arkadaşlar bu zarar karşılanır idi. Beytülmal devlet hazinesinden karşılanır idi. Osmanlı Devleti'nde sınır boylarında görev yapan orduya yol açmak, köprü kurmak ve haberleşmeyi sağlamak gibi teknik hizmetleri yürüten askeri sınıf hangisidir? Haberleşmeyi sağlayan teknik sınıf arkadaşlarım, unutmayın, e, turnalardır. Turnalar. Sakalar zaten ordunun su ihtiyacını karşılar. E, cebeciler arkadaşlarım tamir işleriyle uğraşır. Lağımcılar tünel kazar. Yeniçeriler zaten merkez ordusu içerisinde yer alırdı. Osmanlı Devleti'nde klasik dönemde miri arazi kategorisinde yer alan ve geliri doğrudan padişahın kızlarına, annesine veya eşlerine ayrılan toprak türü aşağıdakilerden hangisidir? Daha önce yıllar evvelinden denenmiş bir sorudur, sorulmuş bir sorudur. Padişahın kızlarına, annesine veya eşlerine ayrılan toprağa paşmaklık toprak adını veriyoruz. Şöyle paşmaklık toprak arkadaşlarım, unutmayalım. Malikane toprak neydi hocalarım? Malikane toprak üstün hizmet e, sağlayanlara ayrılan topraktı. Yurtluk toprak arkadaşlarım sınır boylarında kalanlara verilen topraktı. Arpalık arazi, bu emekli maaşı var ya arkadaşlarım, on gibi düşünebilirsiniz. Özellikle ilmiye sınıfında. Mevat toprak işe yaramaz. Zaten mevt Arapçada ölü demektir arkadaşlarım ve ölüm demektir. Mevat toprak ise arkadaşlarım işe yaramayan ölü toprak olarak algılayabilirsiniz. Ölü toprak. Fatih Sultan Mehmet döneminde hazırlanan Kanunname-i Ali Osman ile ilgili hangi ifade yanlıştır? Devletin bekası için kardeş katline izin verilmiştir. Evet. Sancak sistemi yasal hale getirilmiştir. Evet. Sadrazamların Divan-ı Hümayun'a başkanlık etmesi kuralı getirilmiştir. Evet. Osmanlı Devleti'nin ilk yazılı anayasası kabul edilir. Yanlıştır. Osmanlı Devleti'nin ilk yazılı anayasası bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esasi'dir canlar.
Teş- e, teşrifat protokol kuralları belirlenmiştir. Doğrudur. Bir de Kanunname Ali Osman'ın şöyle bir özelliği var canlar. Bir, Osmanlı Devleti'ndeki ilk kanunname olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir de bir de Osmanlı Devleti'ndeki örfi hukuk, örfi hukuk bununla yazılı hale getirilmiştir. Yazılı hale getirilmiştir. Burada bakınız sancak sistemi bir. Müsaadere sistemi iki, müsaadere sistemi iki, kardeş katli üç ve cülüs bahşişi dört. Bunlar da Kanunname Ali Osman'la yasal hale getirilmiştir. Osmanlı Devleti'nde görülen gibi gelişmelerden hangileri doğrudan teknik, askeri alanda Batı tarzı yenileşme çabaları içerisinde yer alır? Sahn-ı Seman arkadaşlarım Fatih Sultan Mehmet dönemindedir. Burada Batı'dan etkilenme yoktur. İlk defa Batı'dan etkilendiğimiz dönem on sekizinci yüzyıldır. Darülfünun'un arkadaşlarım kurulması Darülfünun kurulması arkadaşlarım Abdülaziz dönemindedir. Aslında Darülfünun dediğimiz arkadaşlarım İstanbul Üniversitesi olarak karşımıza çıkabilir. Ee, Batı tarzı mı alınabilir? Hendesehanenin açılması arkadaşlar bu da ee, yine birinci. Mahmut dönemindedir. birinci. Mahmut dönemindedir. Osmanlı Devleti'nde Batı tarzı açılan, Batı tarzı açılan ilk arkadaşlarım askeri okul olarak karşımıza çıkar. Soruya bir kez daha dönelim. Teknik askeri okul veya kurum arasında yer alır. O yüzden Darülfünun'u da arkadaşlarım burada almıyoruz. Burada teknik subay okulu hangisidir? Hendesehanedir. Bence güzel bir soru, denenebilir bir soru arkadaşlarım. Dikkat edelim. Darülfünun'u niye almadık? Bize soru diyor ki teknik ve askeri diyor. O yüzden Darülfünun'u almıyoruz. on dokuzuncu yüzyılda ikinci. Mahmut tarafından kurulan ve modern bakanlıkların, nezaretlerin temelini oluşturan Meclisi Vallahi Ahkamı Adliye'nin temel görevi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlarım bu Meclisi Vallahi Ahkamı Adliye'nin temel amacı ıslahatları planlamak, yasama yargı işlerini yürütmektir. Daha sonra biliyorsunuz Abdülmecit döneminde bu yeni binasına taşınıyor. E, Abdülaziz döneminde de arkadaşlarım e, Divanı Şurayı Devlet ve Divanı Ahkam-ı Adliye diye ikiye ayrılıyor. Bakınız. Vallahi Ahkam-ı Adliye, tekrar ediyorum. Sultan Abdülaziz döneminde ikiye ayrılıyor. Bir diyoruz Şurayı Devlet, Şurayı Devlet. Yani arkadaşlarım bugünkü Danıştay olarak algılayabilirsiniz. Bir de e, Divanı Ahkamı Adliye arkadaşlarım. E, bu da e, bugünkü Yargıtay olarak karşımıza çıkar. Ek bilgi olarak söylemiş olalım.
Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esası'nın ilan edilmesiyle başlayan Birinci Meşrutiyet döneminde meclisi açma ve kapama yetkisinin kayıtsız ve şartsız padişaha ait olması aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesidir? Demokrasinin tam olarak yerleştiğinin olmaz. Meclisin hükümeti denetleyebildiğinin olmaz. Monarşik yapının meclis üzerinde mutlak üstünlüğünün korunduğuna kanıttır arkadaşlarım. Çünkü meclis açılmasına rağmen meclisi açmak ve kapatmak yetkisi kayıtsız ve şartsız padişaha ait ise monarşik yapının, yani tek kişi egemenliğinin meclis üzerinde mutlak üstünlüğünü koruduğuna bir işarettir, bir kanıttır canlar. otuz bir Mart vakasında sonucunda ikinci. Abdülhamid'in tahttan indirilmesi ve yerine kardeşi beşinci. Mehmet Reşad'ın geçirilmesiyle yapılan anayasa değişiklikleri arasında hangisi yer almaz? Padişahın bir kere sürgün yergisi yetkisi kaldırıldı. Hükümet eskiden padişaha karşı sorumluyken bin sekiz yüz yetmiş altıda şimdi meclise karşı sorumlu hale geldi. Padişahın veto yetkisi, o sınırsız veto yetkisi sınırlandırıldı. Sadrazam doğrudan halk tarafından seçilir. Arkadaşlarım, Osmanlı'da hiçbir zaman sadrazam doğrudan halk tarafından seçilmemiştir. Cemiyet parti kurma hakkının verilmesi, evet, ikinci Meşrutiyet döneminde ilk defa çok partili hayata geçilmiştir. Birinci Dünya Savaşı devam ederken bin dokuz yüz on yedi yılında Balfour Deklarasyonu'nun yayınlanmasının temel amacı hangisidir? Arkadaşlarım, Balfour Deklarasyonu'nun temel amacı Filistin toprakları üzerinde bir Yahudi devletini kurmak. Bu anlamda İsrail devletinin kurulmasına da ilk resmi belge, ilk resmi işaret olarak da bu düşünülebilir. Bahriye Nazırı Rauf Orbay: İmzaladığımız bu antlaşma sonucunda devletimizin bağımsızlığını, saltanatımızın hukuki bütünlüğü korunmuştur. Bu ateşkes antlaşması galip ve mağlup arasında yapılan bir ateşkes antlaşması değil, belki savaş durumundan çıkmak isteyen denk iki kuvvet arasında yapılabilecek bir savaşmaya son verme niteliğindedir. Evet, bu soruyu arkadaşlarım bugün e, yazdım. Hoşuma da gitti. Bir M E B bilgisidir aynı zamanda. Eski bir M E B bilgisiydi. Burada kullanmak istedim, sizinle paylaşmak istedim. Burada arkadaşlarım söz edilen antlaşma hangisidir? Tabii ki de Mondros Ateşkes Antlaşması'dır. Hüseyin Rauf Orbay tarafından imzalanmış bir antlaşmaydı. Sorulabilir mi? Neden olmasın arkadaşlar?
Yine arkadaşlarım bugün yazdığım bir soru, beğendiğim bir soru. Bir yine M E B bilgisi. Eski M E B bilgisi tabii. Gazete, yani eski dediğim bilgi eskimemiş arkadaşlarım. Eski kaynaklarda vardı, yeni kaynaklarda yok. Gazete başlığı altında Milli Harekatın savunucusudur yazdıran, ayrıca ilk sayısında Mustafa Kemal'in Sivas Kongresi'nde açılış nutku, Millete beyanname gibi yazılara yer veren Milli Mücadele yanlısı gazete aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlarım burada bakınız bir şey dikkatinizi çeksin. Sivas. Sivas'ta çıkarılan gazete arkadaşlarım İrade-i Milliye gazetesidir. Milli mücadelenin doğrudan sözcülüğünü yapan ilk gazetedir. Hakimiyeti Milliye gazetesi Ankara'da çıkarıldı arkadaşlarım, biliyorsunuz. Anadolu Ajansı bin dokuz yüz yirmide Yunus Nadi, Halide Edip ve Mustafa Kemal'in e, katkılarıyla çıkarıldı. Albayrak ve Hadisat e, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin yayın organları arasında da yer almakta idi. Bu arada Hakimiyeti Milliye Gazetesi de bir bilgi daha vereyim. E, Mustafa Kemal'in arkadaşlarım e, benim gazetem olarak benim gazetem olarak da nitelendirdiği gazetedir. Unutmayalım. Erzurum Kongresi'nde alınan milli sınırlar içinde vatan bir bütündür parçalanamaz kararı ilk kez nerede resmi bir belgeye dönüşerek Misak-ı Milli adını almıştır? Çok güzel bir soru. Bakınız ilk kez nerede resmi bir belgeye dönüşerek Misak-ı Milli adını almıştır? Arkadaşlarım Misak-ı Milli kararları nerede resmiyet kazandı veya bu ismi aldı? Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde arkadaşlarım artık bu resmileşti, onaylandı arkadaşlarım. Tekrar ediyorum. Nerede resmi bir belgeye dönüşmüş diyor. Ona dikkat edelim arkadaşlarım. Ee, son Osmanlı Mebusan Meclisi'ndeki Misak-ı Milli kararları son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde alınan da son kararlardır. Dikkat edelim. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda Doğu Trakya, İstanbul ve Boğazların savaşsız kurtarılmasına olanak sağlayan en önemli gelişme aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Rusya'nın askeri destek göndermesi olmaz. Yunanistan barış masasından doğrudan oturması ki doğrudan oturmamıştır arkadaşlarım. Ee, İngiltere oturdu onun adına. Büyük taarruzun kesin zaferle sonuçlanması ve ordunun Çanakkale İstanbul hattına yönelmesi İtilaf devletleri arasında bir endişeye sebep olmuştur. Bu yüzden buralar savaşılmadan da alınmıştır diyeceğiz.
Mustafa Kemal Paşa'nın "Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz" sözünü aşağıdaki savaşlardan hangisinin kazanılması üzerine söylemiştir? Mustafa Kemal ikinci. İnönü zaferinden sonra Metristepe'de bulunan İsmet Paşa'ya, İsmet İnönü'ye arkadaşlar, kime göndermiş bu telgrafı? İsmet İnönü'ye gönderdiği telgrafta ne diyor? "Siz orada yalnızca düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz" ifadesini kullanmıştır canlar. Birinci e, hükümetin, meclisin imzaladığı ve Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini kabul eden ilk büyük Avrupa devleti hangisidir? Elbette ki arkadaşlarım, Sevr'in geçersizliğini kabul eden ilk büyük Avrupa devleti e, Sovyet Rusya'dır. Eğer soru gelirse hangi antlaşmayla bunu kabul etmiştir? Moskova Antlaşması'yla bunu kabul etmiştir. Eğer Büyük Avrupa Devleti demeseydi Ermenistan'ı işaretleyebilirdiniz sevgili hocalarım. Lozan Anlaşması'na göre Türkiye'deki azınlıkların Türk vatandaşı kabul edilmesi hangi, e, e, aşağıdakilerden hangisinin önüne geçilmek istenmiştir? Şimdi arkadaşlarım, hatırlarsanız on dokuzuncu yüzyılda Avrupalı devletler en fazla azınlık haklarını bahane ederek bizim iç işlerimize karışmaya çalıştılar. Burada biz böyle bir karar getiriyoruz ki Avrupalı devletler, e, dış devletler azınlık haklarını bahane edip bizim iç işlerimize müdahale edemez, etmesin diye arkadaşlarım. Cumhuriyet'in ilk yıllarında tarımsal üretimi arttırmak ve köylüyü rahatlatmak amacıyla bin dokuz yüz yirmi beşte kaldırılan vergi hangisidir? Arkadaşlarım, bin dokuz yüz yirmi beşte kaldırılan vergi öşür yani aşar vergisidir. Bu köylü üzerinde ağır bir külfetti. Ee, bu şekilde arkadaşlarım bu vergiyi kaldırarak aslında tarımsal üretiminde önünü açmış oldular. Atatürk dönemi dış politikasında ortaya çıkan gelişmelerden hangileri doğrudan Türkiye ile Fransa arasında e, yaşanan kriz e, krizlerdendir? Bakınız, Musul meselesini biz İngilizlerle yaşadık. Nüfus mübadelesini Yunanlılarla yaşadık. Ancak yabancı okullar meselesi, e, borçlar meselesi, aynı şekilde arkadaşlarım Suriye, Hatay meselesi, e, Adana Mersin demir yolları meselesi, Bozkurt Lotus e, meselesinde biz Fransa ile arkadaşlarım muhatap olmuş idik. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün halkçılık ilkesiyle doğrudan ilgili değildir? Türk Medeni Kanunu halkçılık alınabilir. Çünkü kadınlara burada arkadaşlarım mirasta eşitlik hakkı verildi. Mahkemede şahitlik hakkı verildi. Aşar vergisinin kaldırılması, kılık kıyafet düzenlemesi, ancak kapitülasyonların kaldırılması arkadaşlarım doğrudan milliyetçilik olarak alabilirsiniz. Milliyetçilik veya bağımsızlık.
Aşağıdakilerden hangisi Türk kadınla siyasi hakların verilmesi sürecinde kronolojik olarak en son sırada arkadaşlarım yer alır? Şimdi siyasi anlamda verilen haklara baktığımız zaman şöyle demiştik arkadaşlarım. Ee, belediye, muhtarlık, bir de arkadaşlarım milletvekilliği, değil mi? Ee, sıfır, otuz dört. Şimdi belediye seçimlerine katılma, muhtarlık, efendim milletvekili, ee, medeni hakların, medeni kanun ile sosyal hakların elde edilmesi arkadaşlarım. Medeni kanun ile sosyal hakların elde edilmesi, kadınların muhtar azası olabilmesi. Şimdi ne diyor? En son sırada arkadaşlarım yer alır. O zaman cevap ne olur arkadaşlarım? Cevap milletvekili seçme seçilme olur arkadaşlarım. Zaten bu kadınlara muhtar azası olabilmesi aynı şekilde neyin içerisindedir arkadaşlarım? Muhtarlık seçimlerine katılma hakları içerisindedir. Medeni kanunla sosyal hakların verilmesi bin dokuz yüz yirmi altıdır. En önce budur zaten. Ama bize ne diyor? Son sıra değer alır. Belediye seçimlerine, e, özür dilerim, milletvekili seçme seçilme hakkını elde edilmesi en son olarak, yani bu şıklar içerisinde alınabilir. Mustafa Kemal'in şahsi meselem dediği ve Türkiye'nin e, bin dokuz yüz otuz dokuzda ana vatana kattığı Hatay meselesinin çözümünde etkili olan uluslararası rapor aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlarım bu rapor e, Sandler raporudur. Sandler raporu. E, Bristol raporunda şöyle demişti. E, Batı'da Türkler haklı. Yani Türklerin haklılığını ortaya koyan ilk uluslararası belgeydi Batı'da. Hrisantos raporu Rumlarla ilgiliydi. Harbord raporu ise arkadaşlarım Doğu'da Türklerin haklılığını ortaya koyan ilk uluslararası belge olarak karşımıza çıkardı. Yumuşama döneminde A B D ve S S C B arasında nükleer silahların sınırlandırılmasını öngören ancak S S C B'nin Afganistan'ı işgali üzerine A B D Kongresi tarafından onaylanmayan antlaşma hangisidir? Arkadaşlarım SALT bir ikisi tarafından da imzalandı, senatoları onayladı. Ancak e, S S C B'nin Afganistan'ı işgali üzerine SALT iki A B D Senatosu tarafından arkadaşlarım onaylanmamıştır. Bu da önemli bir soru. Soğuk Savaş döneminde S S C B'nin yayılmacılığına karşı A B D tarafından hazırlanan ve Türkiye ile Yunanistan'a askeri ekonomik yardımı öngören doktrin aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlarım Türkiye ve özelde Yunanistan'dan bahsediyorsa, ekonomik yardımdan bahsediyorsa bunu arkadaşlarım Truman Doktrini adını vereceğiz. Truman.
İsmet İnönü döneminde İkinci Dünya Savaşı'nın ekonomik etkilerini azaltmak ve kara borsayı engellemek amacıyla çıkarılan ancak özellikle azınlıkların üzerinde büyük bir mali yük oluşturan tartışmalı vergi hangisidir? Bence sorulabilir bir soru bu sene. Arkadaşlarım, burada sözü edilen eee, vergi, unutmayın, varlık vergisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunu da not alalım. Evet. yirmi yedi tane arkadaşlarım soru çözdük normal K P S S formatında. Umarım faydalı olmuştur. Albert Einstein her zorluğun ortasında mutlaka bir fırsat yatar diyor. Çok da güzel bir söz. Her zorluğun ortasında bir fırsat yatar değerli dostlar. Mücadele ediyorsunuz, zor zamanlar geçiriyorsunuz. Hepiniz aynı durumda arkadaşlarım, koşulda ilerleyemiyorsunuz. Herkesin kendine göre büyük küçük sıkıntıları, dertleri olabilir arkadaşlar. Ee, bunu lehimize çevirmeyi bilelim. Lehimize çevirelim ve şunu unutmayalım arkadaşlar. Konfor alanından kaliteli şeyler çıkmaz. Konfor alanından A ürünü arkadaşlarım çıkmaz. O yüzden aslında hepimizin hayatında zorluklar vardır. Hayatı bir tahta parçası olarak düşünün canlar. Kendinizi de bir çivi olarak düşünün. Yani her gün, her ay e, kafanıza bir balyoz iner. Canınız acır arkadaşlarım. Ama şunu da asla unutmayın. O balyoz e, o çiviye değdikçe, vuruldukça o çivi daha derine batar. Daha derine battıkça kökleri daha da sağlamlaşır. Bunu da arkadaşlarım unutmayın. Bu aralar çok viral olan bir video var. Hepiniz görmüşsünüzdür. Nihilist penguen diye veya bana göre arkadaşlarım münzevi, bana göre cesur penguen arkadaşlarım. Hepimizde burukluğa sebep oldu. Ee, tek başına sürüsünden ayrılıp zıt bir yöne arkadaşlarım ilerliyor. Sürü okyanusa giderken, yem bulmaya giderken bir şeyler oluyor ve arkadaşlarım o tam zıt yöne doğru ilerliyor. Dağlara e, ilerliyor. Yemin olmadığı belki de. Belki de ölüme arkadaşlarım ile ilerliyor. Bilemiyoruz. yirmi yıl önce çekilen bir video arkadaşlarım bugünlerde çok viral oldu. E, bu münzevi pengueni arkadaşlarım biz yirmi yıl sonra anlayabildik. Milyonlarca tıklandıysa bu video arkadaşlarım, belki de herkes kendinden bir parça buldu arkadaşlarım. Ee, giden penguen miydi, kalan biz miydik arkadaşlarım? Bu yüzden mi kursağımızda bazı şeyler kaldı bilmiyorum. Ama e, O pes etme hissi size geldikçe arkadaşlarım, e, bu penguenin cesareti arkadaşlarım e, aklınıza gelsin. Belki çoğu kişiye göre zıt yöne gidiyorsunuzdur ama arkadaşlarım şunu unutmamak lazım. Bu sizin seçiminiz. E, en azından sizin, sizin seçiminiz arkadaşlarım. Bunu unutmayın. E, bir de bu belgeseli çeken e, arkadaşlar e, Werner Herzog arkadaşlarım. Ee, Buzda Yürüyüş diye de bir kitabı var arkadaşlarım. E, şöyle der, bu belgeseli de çeken odur E, ve e, kitabın da yazarı odur. Diyor ki kimse beni yüreklendirmediğinde ben kendimi yüreklendiriyorum. Dönmeyeceğim, devam ediyorum arkadaşlarım. Siz de devam edin. E, umarım her şey sizin gönlünüzce olur arkadaşlarım. Cesur olalım. Ee, kimine göre yanlış yöne gidiyor olabilirsiniz. Ee, belki de size göre hani penguen bir ara belli bir mesafe gittikten sonra şöyle arkasını dönüp onlara bakıp tekrar yoluna devam ediyor ya arkadaşlarım. Belki de videonun en buruklu yeri orasıdır arkadaşlarım. Acıklı yeri orasıdır. Belki de penguene göre arkadaşlarım diğerlerin hepsi yanlış yöne gidiyordur. Bunu biz bilemeyiz arkadaşlarım. Herkes kendine bir pay çıkardı oradan. Herkes kendine bir e, yaşanmışlık çıkarttı oradan. E, zor zamanlardan geçiyorsunuz, geçiyoruz. Hani bunu sizi e, motive etme amacıyla arkadaşlarım bunları söylüyorum. Hepimizin zaman zaman bunlara ihtiyacı vardır. E, Ben kendim e, elimden geldiğince arkadaşlarım ben sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sınav gününe kadar da inşallah Allah uzun ömür verirse tabii ki birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. E, münzevi cesur penguenin e, cesaretiyle kalın. Hoşça kalın. Herkese kolaylıklar diliyorum canlar.